Survivor'da bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. İsmail Balaban diskalifiye mi olacak? Batuhan'la birbirlerine girdiler. İsmail neden sinirden çılgına döndü? Bakın Survivor'da bu haftanın son erkek dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda yarışmacıların ne kadar gergin ve sinirli olduğunu zaten yakından takip eden herkesler bilir. Çünkü en ufak bir şey herkes barut gibi parlıyor. Bugün de İsmail ile Batuhan arasında bir kavga izledik. Kavganın tüm detaylarını, neden çıktığını bir önceki videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. Fakat kısaca bahsetmek gerekirse İsmail atış deniyor. Batuhan atışları fazla denediği için şikayet ediyor. Ondan sonra da İsmail Balaban Batuhan'ı sürükleyerek hadi sen de dene diyerek oyun alanına fırlatıyor. Fakat burada öncesinde Batuhan Karacakaya'nın bir küfür ettiği ve İsmail Balaban'ın bana nasıl küfredersin diyerek ona saldırdığını görüyoruz. Tabii ki de bu olayı meşrulaştırmıyor. Küfür etmek çok kötü bir şey. Hikmet'in kavgasında da Batuhan annesine küfretmişti. Olaylar zaten ondan ceyran etti ve Hikmet'in bu densiz cezasız kurtulmasının sebebi de belki de buydu. Batuhan yine büyük bir küfür patlattı. Fakat ne olursa olsun kimse kimseyi bu kadar sert bir şekilde tutup sürükleyerek hırpalayamaz. Yani gerçekten bu olay darba giriyor artık. Bence ceza alması kesinlikle doğruydu. Ama Batuhan da insanların annesine falan sövmesini ya da küfretmesini acilen bırakması gerekiyor. Şimdi ben bunu dedim diye sen nereden biliyorsun orada mıydın diyecek. Aklı bol arkadaşlara Acun Ilıcalı kendisi konseyde söyledi. Batuhan sen de çok masum değilsin. Hikmet'in annesine neler söyledin? Dediği zaman Batuhan evet abi ama çok sinirliydim o sırada demişti. Kendi ağzıyla itiraf etti yani bunu. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Arkadaşım sence bu kavga Batuhan mı yoksa İsmail mi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bence bu haftanın son dokunulmazlığında tekrardan kırmızılar kazanacaktır. Maviler böyle giderse hiçbir şey yapamayacak gibi gözüküyor. Bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.